Polis arkadaşlar yardımcı olsunlar, hastaneye intikallarını sağlayalım. Değerli Okmeydanı halkı, sizi seviyoruz, sizin yanınızdayız. üç beş tane çapulcunun sizin huzurunuzu bozmasını istemediğimizden buradayız. Yollarınızı kapatıyorlar, elektrik direklerinizi yıkıyorlar, dükkanlarınızın kepenklerini erkenden kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Ekonomik anlamda size zarar veriyorlar. Bu sizi sevmeyen halk düşmanlarının yapmış olduğu bir hareket. Biz zor kullanmak istemediğimiz halde bize zor kullanmak gibi bir durumla karşı karşıya bırakıyorlar. Değerli Okmeydanı halkı, hastası olan varsa arkadaşlarımız yardımcı olsun, hastaneye intikallerini sağlayalım.
Taksi durağına oraya bırakalım. Gel abla.
Hemen geliyoruz.
Yardımcı olun, yardımcı olun. Taksi durağına çıkarsın. Dikkat et.
Buyurun ablacığım. Başınıza dikkat edin.
Bunları da al. Bunları da al. Dur abla.
Bakın yolları kapatıyorsunuz. Evinde rahatsız olan güzel insanımız hastaneye gidemiyor sizin yüzünüzden. Arkadaşlarımız onun hastaneye intikalinde yardımcı oluyorlar. Halkı bu şekilde huzursuz etmeye hakkınız yok. Dağılın, Okmeydanı'nın güzel insanlarının gecenin bu vaktinde sokakta alışveriş yapıp gezip birbirlerini ziyaret etmelerine engel oluyorsunuz. Seyahat özgürlüklerini ellerinden alıyorsunuz. Gençler dağılın. Halkın huzurunu bozmayın. Okmeydanı'nın nazik, nezih halka zarar veriyorsunuz. Halka düşmanlık yapmayın. Dağılın gençler, dağılın. Huzursuzluk yaratıyorsun, halkın huzurunu bozuyorsun, halk düşmanlığı yapıyorsun.
Halk düşmanı deyince tutuyorlar ya. Milletin bu kadar emeğine şey sömürüyorsun.
Şu duvarlara yazmış olduğunuz yazılar ne kadar çevreci olduğunuzu gösteriyor. Halkın